Düzce İmam Hatip Lisesi geleneksel bayramlaşması Adalet Sarayı yanında bulunan Düzce Anadolu İmam Hatip Lisesi bahçesinde yapıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan bayramlaşma programında okul müdür yardımcısı Halil Aydın konuşma yaptı. Halil Aydın konuşmasında Düzce İmam Hatip Lisesi hakkında bilgiler vererek geçen eğitim öğretim dönemini değerlendirdi.
Değerli misafirlerimiz, iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim göreceğimiz bu binada, yılında eğitim göreceğimiz bu binada önce fiziki hazırlık, fiziki donanım ve güzellikler lazımdı. Sağ olsun binamızın iç donanımını, iç boyalarının bir kısmını belediye başkanımız Mehmet Keleş Bey'den temin ettik. İşçilik ücretlerinin temini için de İçişleri Bakanlığı Strateji Geliştirme Daire Başkanımız şu anda aramızda Sayın İsmail Ustaoğlu'nun katkılarıyla yaptırdık. Ona da şükranlarımızı sunuyoruz. Yine bir önceki bayramda ben yoktum. Müdürümüz Sayın Valimize durumu izah etmiş. Yandaki okul böyle güzel e, boyasıyla, şekliyle çıkınca bizim okul gölgede kaldı. Onun gölgesinde kalmaması için yapılan ricalar konusunda Sayın Valimiz de okulun dışını gördüğünüz gibi boyattı, güzelleştirdi. Ona da şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli misafirlerimiz, iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılı bizim için başarılı bir yıl oldu. Yani geçen dönem. Bir öğrencimiz Düzce birincisi oldu ve Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İngilizce bölümünü kazandı. Yine ikinci bir öğrencimiz Düzce Tıp Fakültesini kazandı. Şu karşıda duvarda kazanan bütün öğrencilerimizin hem isimleri hem puanları var.
Düzce İmam Hatip Lisesi Mezunları Derneği Başkanı İdris Çalışkan ise konuşmasında dernek hakkında bilgiler verdi.
Derneğimiz dindar bir nesil yetiştirmek eğitimle mümkün olacağından dolayı İmam Hatip okullarında okuyan öğrencilerimize İmam Hatip şuurunu verilmek adına programlar yapmayı hedefledik. Öğrencilerimizle inşallah sekiz ay boyunca program yapacağız. Bu programlarda nitelikli mezun olması adına kitap okuma, kültürel geziler, sinema gibi sosyal faaliyetleri düşünmüşüzdür.
Yapacağımız programların amacı okullarımızda geleceğin lider ve örnek öğrencilerin yetiştirilmesidir. İmam Hatip Lisesi Mezunlar Derneği olarak mezunlarımıza ve okulda okuyan öğrencilerimize İmam Hatip şuurunun verilmesi adına çalışmalarımız devam etmektedir. İmam Hatip şuurunu bir kez daha hatırlayalım dersek, dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman kardeşine sahip çıkması, yarasına merhem olması, acısını içinde hissetmesi, zulüm kimden gelirse gelsin mazlumun yanında yer almasıdır. İnşallah elimizden geldiğince bu çerçevede çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Düzce İmam Hatip Lisesi mezunları adına Kaynaşlı Belediyesi eski başkanı İsmail Korkmaz bir konuşma yaptı.
Geldiniz. Özellikle il dışından, başta İstanbul olmak üzere komşu illerden gelen sevgili mezunlarımızı tekrar özellikle selamlıyorum. Allah razı olsun. Bu gelenek artık burada yerleşmiş, her bayram devam eden bir gelenek haline gelmiştir. Benim bir hazırlığım yoktu bu konuyla ilgili. Fakat e, lütfetti arkadaşlar. Birkaç kelime söyleyeyim, ben de ayrılacağım. Bahsettiği gibi biz bu okulun ilk mezunuyuz altmış dokuz yılında. Bizim mezuniyetimiz üzerinden tam kırk altı yıl geçmiş. Bu geriye dönüp baktığınız zaman az bir zaman değil. kırk altı yıl içinde bu okul yüzlerce, binlerce mezun vermiş ve Türkiye'nin her tarafına bu mezunlarımız değişik görevlerle dağılmışlar ve hizmet yapmaktalar. Biz bu arkadaşlarımızla gurur duyuyoruz. Başta eğitim sektörü olmak üzere tüm sektörlerde, tüm kuruluşlarda görev yapıyorlar ve görevlerini en iyi şekilde yaptıklarına inanıyoruz. Çünkü bu okul bize öyle bir ruh verdi ki bizi Kur'an-ı Kerim'le tanıştırdı. Bizi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le tanıştırdı. İslam'ın hayat nizamı olduğunu öğretti. Kur'an'ın sadece ölülere değil, asıl diriler için geldiğini öğretti. Gerisi artık bizim çabamıza kalmış bu Kur'an'ı açıp okumak ve içindeki emirleri hayata geçirmek de bizim görevimiz. Bu noktada biz de kendimize düşeni görevi yerine getirmek durumundayız. Ve inanıyorum ki tüm arkadaşlarımız bu konuda en azami hassasiyeti göstereceklerdir.
Konuşmaların ardından ise pilav ikramı yapıldı. Bayramlaşma mezunların birbirleriyle yaptıkları sohbetlerle devam etti.